Bu videoyu çekmek biraz zor bir konu benim için. Uzun süre düşündüm bunu çekip çekmemek konusunda. Ama artık bir şeylerin doğru konuşulması lazım. İki farklı kişilik tipini inceleyeceğiz burada. Borderline kişilik bozukluğu. Yoğun duygu durum dalgalanmaları, dürtüsel davranışlar, düşük kendilik değeri ile ilgili ciddi problemlerin olduğu psikolojik bir bozukluktur. Bu bir tanesi. Diğeri de bipolar. Bipolar eskinin manik depresifi. Bu daha keskin çizgilerle ilgili bir geçişkenlik var bunda, bu durumda. Bunun sıkıntısı daha büyük. Şimdi borderline kişilik bozukluğuna örnek malum şahıs. Tribünden atladığı an diyor. Tribünden atlıyor. Evet, burada görüyorsunuz. Yani burada beni tutmayın diyor. Burada atlayacağım diyor aşağıya. Ve atlıyor. Gördüğünüz gibi. Yani gözü kara bir arkadaş. Bu garip bir davranış şekli. Söylediğim gibi burada enteresan şeyler oluyor. Kabullenilmesi zor şeyler bunlar. Bu tabi davranış bozukluğu devam ediyor. İşte o takım mağlup olunca malum şahıs malum hareketi yapıyor. Tarihi cezayı veriyor. Otobüsle döndürüyor Manisa deplasmanında takımı. Fenerbahçe'yi yani. Başka bir olayda megafonu alıyor, yanına Mesut Özil'i alıyor. Onlar maskeli, o maskesiz. Gözü öyle kara ki pandemiden falan da korkmuyor bu şahıs. Yani borderline sınırda kişilik bozukluğu demek. Yani bir anda her şeyi yakıp yıkabilir ama bir taraftan da çok zeki ve analitik düşünce, bunlar şey değil yani. Laf olsun diye konuşmuyorum bunu. Bakın burada Fenerbahçe'nin borcunu açıkladığı tarih. 2018 yılında yapıyor bu açıklamayı. 621 milyon euro. Fenerbahçe'nin borcunu düşürmüş. Doğru. 300-350 milyon euro civarında bir borcu var Fenerbahçe'nin. Nasıl düşürdüğü malum. Kendi grup şirketlerinden sürekli sponsorluk alıyor. Bunda bir beis yok. Ama diğer hissedarlar buna ne kadar razı geliyor, ne kadar gelmiyor o ayrı bir konu yani. Çünkü bunlar borsaya açık şirketler. Konu sadece Fenerbahçe'si değil yani. Bir ailenin, önemli bir ailenin ferdi ama bunlar normal insan davranışları değil. Şimdi bu şahıs Fenerbahçe'yi küme düşürecekmiş ya da onun Araçsallaştıracak küme düşme kararını aldırıp ve gene hedefinde biz Galatasaraylılar varız. Ben artık alınıyorum yani. Sürekli bu konularda video çekmek zorunda kalıyorum. Ve Dursun Başkan, Galatasaray Kulübü Başkanı, onda da rahatsızlık var. Psikosomatik rahatsızlıklar olabilir. Yani yoğun stres kulüp başkanlarını hasta ediyor Galatasaray'da. Yani Fenerbahçe taraftarını hasta ediyor, Galatasaray'da başkanlarını. İki başkanımız başkanlık sırasında yoğun strese maruz kaldıkları için çok ağır hastalıklar geçirerek bu dünyadan ayrıldılar. Biri rahmetli Özhan Canaydın, diğeri rahmetli Mustafa Cengiz. Özhan Canaydın'ın mevta olma sürecinde de biz taraftarların sorumluluğu var. Hocası Fatih Terim'in sorumluluğu var. Mustafa Cengiz'de de aynı şekilde. Gene biz taraftarların ve hocası gene Fatih Terim. Yani Fatih Terim stresi idare eden, yani böyle dengesiz bir kişilikmiş gibi görünüyor ama aslında çok dengeli bir kişilik. Kontrol ediyor çünkü stresi. Stresin efendisi olmuş. Ama işte normal sıradan insanlar, bizler yani taraftarlar stresi kontrol edemiyoruz. Ali Koç da bir taraftar. Hani Dursun Başkan ona patoloji demişti ya, evet ben de patoloji olduğunu kabul etmiştim. Şimdi onun analizini yapıyoruz hep birlikte. Yani biz taraftarlar da patolojiyiz, takıntılıyız yani. Başka bir taraftar örneği Rambokan. Yani Rambo Okan. Ben ona kısaca Rambokan diyorum. O da bipolar kişilik bozukluğu. Yani eski tabirle psikologların manik depresif. Bu arkadaş git gel akıllı. Böyle tuhaf şeyleri var. Yönelemleri var. Bu şekilde intihar eğilimi var. Bu şeyden daha ağır bir durum. Borderline'dan daha ağır bir durum. Borderline'da genelde dengeli kişilik var. Belli noktalarda sinir uçlarına basıldığı zaman şey yapıyor. Bunun sinir uçları ise kendi kendine gidip geliyor. Yani arasında yani git gel akıllı biri bu. Ama bu örneğimiz öyle değil. Bu örneğimiz damarına basıldığı zaman veya taraftarlar, biz taraftarlar nasılsak bu da öyle. Biz de borderline olabiliriz <laughs> yani onu söyleyeyim. Ama Dursun Başkan'ın patoloji dediği bu herhalde. Yani bu dengesizlik. Ama şimdi bu patoloji toplumu inandırmış kendisine. Kendi toplumunu ve kalan toplumun bir kısmını. Omerta kuralı işliyor bugün basında. Omerta nedir diyeceksiniz.
İtalyan örgüt vardır, mafya. Orada sessizlik kuralı. Yani bu adamın davranışları eleştirilmez, bu adamın yanlışları eleştirilmez. Eleştirilenler işlerinden kovulur, basın mensupları falan. Anlatabiliyor muyum? Acayip bir organizasyondur bu. Bütün dengesizliklerine rağmen yani bir takımı böyle Manisa'dan İstanbul'a otobüsle gönderiyor falan. Bunun tabii getirisi götürüsü ne oldu bilmiyorum. O yani tarihi kayıtlara geçti. Bu 6 yıllık hikayenin özeti bu görüntüler aslında. Ama tabii Fenerbahçe'nin bu duruma gelmesinde sadece Ali Koç değil. Kendisinden önceki dönemde yaşadıkları da var. Yani neler onlar? Mesela bu 3 Temmuz süreci malum. Bu taraftar için büyük bir travmadır. Allah kimseyi o duruma düşürmesin. Zor bir şey yani. Birilerinin hedefine geliyorsunuz ve birilerinin tuzağına düşüyorsunuz. Artık kumpas mı dersiniz, tuzak mı dersiniz? Şimdi tuzağa düşmek için şu sözü hatırlamak yeterli yani. Bedava peynir fare kapanında olur. Yani fırsat kollarsan bir şeyi yapmak için o tuzağa düşürürler seni. Bu daha önce de oldu yani Türkiye'de. Anlatabiliyor muyum? Cihan Oskay vakası var mesela. Ali Fevzi bir vakası var. Fenerbahçe ile ilgili bunlar. Bu 3 Temmuz'dan falan önce. Cihan Oskay'ın çantayla yakalanması var. Sonra kapatıldı üstü. Bu dönemde Ali Koç yoktu zaten. Ali Koç öyle bir insan değil. Yani bu tip pisliklere bulaşmıyor ama sıkı bir manipülatör ve emrinde bir mitoman ordusu var. Yani şu son şeyin açıklanma olayı. Ne derler? Federasyonun açıkladığı eğitim seti. Eğitim video konferans görüntüleri kısmi olarak açıklanıyor önce. Galatasaray'la ilgili bir maçta Antalyaspor maçı temas olduğu halde, faul olduğu halde bir vatandaş, yabancı Hugh Dallas o temasla düşmezdi. İşte bu ucuz penaltı olmuş diyor. Ama penaltı değil demiyor. Ama Fenerbahçeli mitomanlar bunu manipüle ederek yayınlıyorlar. Buraya kadar tipik klasik Fenerbahçe davranışı. Ama arkasından federasyon bantın tamamını, yani o video konferansın tamamını yayınlıyor. 1 saat 15 dakika. Orada da Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı öncesi VAR hakeminin açıklamaları var. Yani Hugh Dallas'la konuşuyor. Ya buna nasıl eli gördün? Nerede gördün? Şimdi görüyor musun? Yok diyor, görmüyorum. O an ne gördün diyor. O an hissettim diyor. Hissiyatım diyor. Yani hisleriyle orta hakemi çağırıyor, manipüle ediyor. Görüntüyü donduruyor ve bak burada el var diyor. Olmayan bir penaltıyı verdiriyor. Bu diğerinden çok daha vahim, çok daha ağır bir kusur. Hata ya da kasıt artık yani.
Bu şahsın da ayrıca araştırılması lazım. Erkan Engin mi nedir? Emre Malok'la birlikte. Bunlar Fenerbahçe'nin kadrolu VAR hakemleri. Hani bu Türk futbolunda düğmeye basma olayı vardı ya. 70'lerde, 80'lerde, 90'larda falan konuşulurdu. Ya kim basıyor bu düğmeye? Ha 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 falan derdik. Evet, şimdi düğmeye basıyorlar, görüntüyü donduruyorlar ve diyorlar ki bak burada penaltı var. Hakemi manipüle ediyor arkadaş. Ve bu ifşa oldu. Bakın bu çok ciddi bir durum. Herif soruşturuluyor şu anda. Ama bu ortamı bu duruma getiren kim? Bakın Türk toplumu ve hatta dünya toplumu genelde anlamıyla dört tip zeka var. Bir, yani insan zekası olarak konuşuyorum. Sonra buna başka zekaları da ekleyeceğim. Yatay zekalar, yani her söylenene inanan, her söylenene coşan veya kahrolan. İki, sivri zekalar. Ortalığı karıştıranlar bunlar. Bunlar komplo teorisyenleri olabilir. İyi retorikçiler olabilir, iyi demagoglar olabilir. Üç, yalan zekalar. Bunlar da mütomanlar işte, yani troll orduları veya işte Ahmet Çakar gibi, Erman Toroğlu gibi böyle görüntüleri o günkü konjonktüre göre yorumlayan konformist insanlar. Mesela Erman Toroğlu bu sene Fenerbahçe aleyhine hiçbir pozisyon analizi yapmadı doğru düzgün. Ahmet Çakar da Galatasaray aleyhine yapmaktan Fenerbahçe aleyhine yapacağı bir şey kalmadı. Ve bunlar sürekli böyle Galatasaray'ı köpürtüyorlar hataları. Fenerbahçe'ninkini de geçiştiriyorlar, sönümlüyorlar. Bunlar işte yalan zeka. Bu şahsiyetin çıldırdığı ve çıldırttığı topluluğu bunlar manipüle etmeye devam ediyor. Köpürtüyor yani olayı. Ne oluyor? Galatasaray hedefe geliyor sürekli bu adamlar tarafından. FETÖ'cü deniyor, bilmem ne deniyor, suçlanıyor. Son olayda federasyondan sızdırılan görüntünün Amerika üzerinden tekrar Türkiye'ye servis edildiği, nasıl oluyorsa o Amerika'daki hesapların da malum para, yapılanmayla ilişkili olduğu rivayet ediliyor. Bakın olay nereden nereye geliyor. Yani bu adam bu kararları, yani bu kasetin üstüne veya şeyin üstüne atlarken bunu bilinçli yaptığını düşünmüyorum ben. Gene patolojik davranışlar bunlar. Ya öyle mi, Galatasaray'ın aleyhine bir şey mi varmış? Hemen getirin. Burada artık onun zekasını kontrol eden korteks veya hipofiz değil. Onlar kontrolden çıkıyor. Borderline kişilik bozukluğunda. Tamamıyla amigdala gaspı gerçekleşiyor. Yani öfke, korku, endişe arasında gidip gelen duygular. Bakın çok ilginçtir. Kendisinin taraftar olduğunu söylüyor. Başkandan önce taraftarım ben diyor. Ve taraftarın en tehlikelisiyle böyle pozlar verebiliyor. Yani şu şekilde.
Düşünebiliyor musunuz? Rambo Khan ve Ali Koç. Şimdi bunların arasında muazzam bir kategori farkı var. Şöyle düşünebilirsiniz ya, bu Ali Koç gelmiş geçmiş Türkiye'nin en zengin insanı. Koskoca sanayi grubunun veliahtı. Adamdaki alçak gönüllülüğe bak. Böyle de düşünebilirsiniz. Ya bu adamla bu adamın ne ilgisi var? Nasıl bir araya getiriyor bunu? Fanatizm getiriyor işte. Ortak noktaları fanatizm. Çünkü biri borderline, diğeri bipolar. Yani manik depresif. Borderline'la bipolar aslında anlaşamaz. Borderline dengeli gibi görünen, içinde ama fırtınalar kopan dengesiz bir kişiliktir yani. Anlatabiliyor muyum? Tribünden taraftarın üstüne atlar. İşte takımı şeyle gönderir. Eline megafon alır. Yanına futbolcusunu alır. Onay alır. Yani böyle çok tuhaf bir şey. Bakın şu fotoğrafı biraz inceleyelim. Bakın yanındaki taraftar mı, koruma mı belli değil ama adamın müstehzi gülüşüne bakın ya. Sen kendini bu duruma niye getiriyorsun? Artı bütün Fenerbahçelileri peşinden sürüklüyorsun bu mitomaniyle. Mitomani yani. Yalan rüzgarı. Korkunç bir yalan rüzgarı. Ve yani muazzam bir hırs küpü bu adam. Ben bu kadar para harcayıp bu kadar transfer yapıp nasıl Galatasaray'ın arkasında kalırım? Nasıl Beşiktaş'ın arkasında kalırım? Geçmiş için söylüyorum. Nasıl Başakşehir'in arkasında kalırım? Nasıl Trabzon'a bu kadar fark yiyerek geçilirim? Bu sene her şeyi sil baştan hazırlayıp kurguladı. Bütün tuşlara bastı ama işte Galatasaray'ın da şöyle bir özelliği var. Derin bir camia. Yani bunun manipülasyonlarına karşılık gelecek o şeyleri var. Normal bir takım olsa Galatasaray'ın yerinde çoktan dağılıp gitmişti. Galatasaray çok şey bir hocası var. Nasıl söyleyeyim? Efektif. Yani şey düşünüyor. Risk alacağı yerde alıyor. Almayacağı yerde almıyor. Fenerbahçe'nin hocası ise bu ağır depresif atakların karşısında eziliyor. Aslında Ali Koç hocasına toz kondurmuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ama bu ortam onun Ali Koç'un provoke ettiği, manipüle ettiği bu ortam onu da baskı altına sokuyor. Ya Galatasaray'a kaybedersem. Şimdi en büyük korkuları o. Galatasaray'a kaybettin geçen sene, ne oldu işte? Kaçtın gittin şeyden. Nedir o? Rams Park'tan. Kupa törenine falan katılmanı beklemiyorduk zaten ama nezaketen bir basın açıklaması yapabilirdi Cesur dedeniz. Ki ben ona Cesus'a Cesur dede diyorum. Onun da oynattığı futbolu kimse oynatamadı Türkiye'de.
Okan Buruk'la karşılaşana kadar Cesur Dede'nin işleri iyi gidiyordu tıkır tıkır. Okan Buruk Kadıköy'de Fenerbahçe'yi bir dağıttı. 4 forvetle oynayıp orta sahasız bir oyun. Fenerbahçe'nin ağır savunması çizgi hat savunmasına uygun değildi. Hele üçlüye hiç uygun değildi. O maçta üçlünün kurbanı oldu ama Rams Park'ta dörtlü çıktı. Gene kaderi değişmedi. Çünkü bu sefer Zaniolo sahneye çıkmıştı. Tabii bu depresif bir durum yarattı. Büyük bir baskı. Gene aynı şey mi olacak diyorlar. Şimdi bakın bu Türk taraftarların yani rakip taraftarların, Galatasaraylıların mizah anlayışı. Domates diye bağırtıyorlar. Şener Şen'in filminden alıntı yaparak. Züğürt Ağa'dan. Ama <laughs> Ali Koç öyle değil ki. Züğürdü bırak yani dünyanın belki ilk 500 zengini içinde 150. ya da 100, 200 arasında bir yerdedir yani. Yani Hintliler kadar veya bilişim devleri kadar zengin olmasa da şahsi servetinin 2,5 milyar doları geçtiğini düşünüyorum. Şimdiye kadar onda birini harcamış, doğrudur, inanırım. Daha da fazlasını harcamış olabilir. Özellikle grup şirketlerinden verdiği reklamlar, sponsorluklarla. Ama bu dengeli bir davranış değil. Fenerbahçe'yi küme düşürecekmiş. Arkadaş sen Fenerbahçe'yi küme düşürürsün. O parayı da karşılarsın. Ama yarın öbür gün bir zorunluluktan dolayı o kulübün başından ayrıldığın zaman Fenerbahçe hangi ligde olursa olsun o ağır borç yüküyle, o ağır travmasıyla hayatta kalamaz. Yani zor duruma düşer. Vefa da bir zamanlar büyük bir kulüpmüş. Tabii ki Fenerbahçe'nin çok taraftarı var. Tabii ki çok sponsoru var. Ama niye zorluyorsun şansını? Yani diyelim ki taraftar sana o yetkiyi verdi. Diyelim ki sen Fenerbahçe'yi düşürdün. İnşallah öyle bir hata yaparsın. Ben Galatasaraylıyım çünkü. Yani Türk futbolu zor duruma düşermiş. Galatasaraylılar istemezmiş. Yok, isterim ben. Yani Bayern Münih gibi olmayı kim istemez? Bakın Almanya'da tek Bayern Münih. Tek. Rakibi yok. Dortmund'u finanse ediyor bazen. Mecbur kaldığı için. Çünkü Dortmund ona en yakın takım. Şimdi Allah'tan işte bir Leverkusen çıktı. Ama Leverkusen'in havası bir yıl sürer. Bir yıl sonra o takımı dağıtır. Yarısını da Bayern Münih alır. Bayern Münih yine Bayern Münih olarak devam eder. O durum, şimdi Galatasaray bu duruma gelirse sen Fenerbahçe'yi bilmem kaçıncı lige düşürüp ne duruma düşürmek istiyorsun? Ben bunu Fenerbahçeli olsam sorarım. Ama Fenerbahçeliler yatay zeka oldukları için bu sivri zekaya, Ali Koç sivri zeka yani zeki bir insan ama dediğim gibi borderline inanıyorlar. Yalan zekalar da kenardan dolduruş veriyor. İşte Fenerbahçe ligden çekilecek bilmem ne. Şimdi samimiyetle soruyorum. Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi Fenerbahçelilerin isteği mi? Yani bu neye benziyor? Yoksa Ali Koç'un blöfü mü? Ben blöf olduğunu düşünmüyorum, açık söyleyeyim. Bu hareketleri yapan adam o takımı da ligden çeker. Ama zararı kime olur? Bir kere maddi olarak, parasal olarak Ali Koç'a olur. Yani 300 milyon dolara yakın bir zarar eder.
Değil mi? Manevi zararı kime olur peki? Siz taraftarlar olur. Yani biz taraftarlar olur. Yani bakın, bir kişiye bağlanıp kalmak çok tehlikeli bir şey. Bakın Amerika'da bir sistem var. Amerika'nın başına Ronald Reagan gibi Alzheimer'ı getiriyorlar. Bir şey olmuyor. Donald Trump gibi böyle o da bir borderline kişi. Yani Donald Trump da borderline kişilik bozukluğu olan bir insan. Yani gidip geliyor. Dengeli görünmüyor. Hatta o borderline değil, onda ben bipolar da görüyorum. Yani aslında bipolar o. Daha tehlikeli yani. Ama Amerika <laughs> yine yönetiliyor. Değil mi? Sistemi var çünkü. Galatasaray'da Amerika gibi. Sistemi var. Lise geleneği var. Çok uzun kökleri var. 500-600 yıllık. Çok sert bir muhalefeti var. Ve Galatasaray'ı muhalefet yönetiyor aslında. Başkanlar geliyor ve geçiyor. Geliyor ve geçiyor. Ve Galatasaray başkanları kullanat gibi ya. Ben üzülüyorum. Onlara da üzülüyorum. Yani Allah rahmet eylesin. Özhan Canaydın, Mustafa Cengiz çok değerli insanlardı. Bunlar Galatasaray için hayatlarını feda ettiler bana göre. Evet. Bizim gibi manyak taraftarların karşısına çıktılar. İşte biri el sıktı, Ribery'i kaçırdı diye suçlandı. Öbürü teknik direktörüyle dalaşa girdi. Polemiklere dayanamadı. Bir taraf, yani Galatasaray'ın borçlarını kendi borcu gibi dert edindi. UEFA ile anlaşma imzaladı. Hatırlıyoruz o dönemleri. Sonra Diagne gibi bir çapsız oyuncuyu 13 milyon euroya aldı. Onun vicdani rahatsızlığını çekti. Yani sonra Fatih Terim'le biliyorsunuz son dönem yaşadıklarını. Tekrar etmeyeceğim. Üzüntü verici şeyler bunlar. Ali Koç Fatih Terim'i de sevmezdi. Ama Fatih Terim de yani bana göre şey bir adam. Dediğim gibi dengesiz kişilik gibi görünüyor ama çok dengeli. O da ayrı bir case, ayrı bir değerlendirilmesi gereken bir kişilik. Bana göre karizmatik, geçmişi biraz karışık. Ali Koç onun için sokak kabadayısı demişti. Kendisinin de ne oldu ortaya çıktı işte bakın. Yani sokak kabadayısı diyen adama adamın yaptıklarına bakın. Bakın. Yani şimdi sokak kabadayısı dediği adam Fatih Terim. Tamam, kebapçı bastı, şu oldu, bu oldu. Bir dönem bunlar mevzu oldu Türkiye'de, değil mi? E sen ne yaptın? Tribünden aşağı inip taraftarın üstüne uçtun. Korumaların seni tutmak için, zapt etmek için, seni korumak için ne eziyetler çektiler? Düşündün mü hiç bunu? Yok. Şimdi de ne yaptın? Köprüye çıktın.
Yanında çocuğu olan bir baba gibi. Fakir bir baba gibi. Geçim sıkıntısı çeken bir baba gibi. Bir elinde benzin bidonu, bir elinde bıçak, ayağında köprüde. Yaklaşmayın, önce çocuğu atarım, sonra kendim atlarım diyen babalar var. Şu anda Fenerbahçe öyle rehin almış durumdasın ama Fenerbahçe senin çocuğun değil. Geçmişi olan bir camiye, kökü şeyi olan bir camiye. Tamam, biz sevmeyiz Fenerbahçe'yi. Düşmesi bizi mutlu eder ama biz, hani siz diyorsunuz ya düşmanız, evet birbirimizin düşmanıyız. Bizi mutlu etme. Anlatabiliyor muyum? Kendi taraftarını mutsuz etme. Birçok Fenerbahçeli tanıdığım var. Yani hasta oldular. Çok hasta oldular. Kötü hastalıklara yakalandılar. Bunun sebebi kötü yönetimler mi yoksa şey mi? Çünkü onlar takıyor kafaya. Mesela ben Galatasaray yenildiği zaman senfoni konserine giderim. Galatasaray yenildiği zaman veya bir derbide giderim, başka film seyrederim. Sinemaya giderim. Hayatımı ona vakfetmiş değilim. Ama benim arkadaşlarım benim öyle olduğumu sanır. Yani sen işte fanatiksin, şusun busun. Hayır, ben fanatik değilim. Daha doğrusu fanatiyim ama <laughs> zekamı yani ona emanet edecek kadar değilim. Yani mantık sınırını, mantık çerçevesini aşmamaya çalışırım. Kimseye küfür etmem, kimseye hakaret etmem. Ama teşhis koyarım arkadaş. Bu şekilde davranan insanlara teşhis koymak zaten toplumsal bir görevdir. Bakın bu toplum hasta bir toplum, hasta. Hasta Toplumlar diye bir kitap okumuştum. Toplumlardaki çürümelerin toplumsal liderlerden, kanaat önderlerinden başladığı yazıyordu. Ve zamanla o toplumlar kendi içine çöküp dağılarak asimile oluyorlardı. Verdiği toplumlara örnekler, hani bu sosyal antropologların övdüğü işte aborijin toplumları, Inuitler, biz Eskimo diyoruz. Onlar asimile oluyorlar. Niye? Çünkü toplumsal hastalıkları var. Bizim gibi açık toplumlarda ise, biz açık toplumuz, geçmişten gelen kalıtsal takıntılar var. Anlatabiliyor muyum? Bu futbolda yenilmeyi falan namus meselesi sayıyorlar. Yani nedir abi, alt tarafı bir maç. Ya derbiyi kazansan ne olur, kaybetsen ne olur? Ben böyle konuşuyorum ama ben bir gece uyuyamıyorum mesela. Ona hakim olamıyorum kendime. Yani ben maç seyrederken kendimi kaybederim. Televizyona küfrederim. Burada etmiyorum tabii. Çünkü burası umuma açık bir yer. Bu videoları paylaşırken kişiliğimi, kendi şeyimi ortaya koyuyorum. Ama bir de böyle bir gerçeklik var yani. Şöyle bir gerçeklik var. Yani bunu akıl sır alması mümkün değil. Yani bu davranış tarzınız. Şimdi bu adam kalkmış diyor ki Fenerbahçe'yi küme düşüreceğim veya Fenerbahçe'yi ligden çekeceğim. Tamam. Bize zarar verirsin belki maddi olarak veya manevi olarak. Bizim düşman ikizimiz ya Fenerbahçe. Ama kendine daha çok zarar vereceksin. Yani Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe 10 sene toparlanamaz. O O 10 senede de Galatasaray 30 senelik fark atar Fenerbahçe'ye. Çünkü bir taraf yokken öbür taraf her şeyi alır. Ha küçük olsun mu? Şimdi Kulüpler Birliği toplanacakmış, açıklama yapacakmış işte Fenerbahçe'nin ligden çık. Ne yapalım yani? Bütün hakem kararları size çalıştı. Bütün 20-22 tane penaltı kullanmışsın. Galatasaray'ın 14 penaltısı var. Efendim penaltıların 8'i son dakikada uydurulmuş penaltılar. Değil mi? Bak ben şu anda fanatik damarımla konuşuyorum. Yani ben de borderline oldum. Tamam mı? Öyle değil mi? Ben şimdi tekrar tekrar o maçları saymayayım. Onun çetelesini yapmıştım ben. Galatasaray'ın 3 tane golü iptal edilmiş. Hadi kazandığı maçlarda. Ama şimdi bunları düşününce insan yani hakikaten çıldırıyor yani. Sınıra geliyorum. Ben de sınıra geliyorum. Yani hem bizim hakkımız yeniyor hem de biz suçlu oluyoruz. Yani sanki biz şey neymiş? Yani bakın şu anda şeyimi kaybettim. İnsicamımı <laughs> kaybettim. Yani kendi kendimi gaza getiriyorum. Sağlıklı konuşamıyorum. Ama söylediğim gibi bu bir kişilik bozukluğu. Bu herkes için geçerli. Bizim için de geçerli. Ali Koç için de geçerli. Fanatizm insanı borderline durumuna getirebiliyor. Bu insan yani Fenerbahçe'nin borçlarını, alacaklarını analiz edecek kadar mantıklı. 623 milyon diye ilk geldiğinde konuşuyor. Dedim ki eyvah, yani bu şeyde Harvard mezunu bir adam, ekonomist yani, ama parasıyla okumuş ama neyle, Harvard dünyanın en önemli ekonomi üniversitelerinden biri. Eyvah dedim, çok ciddi bir adam geldi ama adam 6 yıldır her türlü gayri ciddi işi yaptı. En son icraatı da şimdi Fenerbahçe Kongresi'ni toplayıp şey yapmak. Yani neyi amaçlıyor burada? O kongreyi toplayacak, oradan bir kalkışma mı başlatacak acaba? Taraftarlar etrafına istiyor. İyi de kardeşim bu lig bitmedi ki daha. Varsayımsal olarak konuşuyorum. Varsayalım ki küme düşürdün takımı. O taraftar seni bu sene alkışlar. Belki bu ay alkışlar, bu sene alkışlar ama bir dahaki sene lanet okur. Biz niye buradayız der. Biz niye bu yükün altına girdik? Bunu da düşünmek lazım ya. Fenerbahçe Kongre üyelerinin bu akıl tutulmasına dahil olacağını düşünüyorum ben. Çünkü hepsini hırs basmış. <coughs> Bütün Fenerbahçeli arkadaşlarım beni arıyor, kızıyorlar bana. Ben sadece burada konuşmuyorum. Facebook'ta da yorum yazıyorum. Yazarken daha iyi yazıyorum. Bu kadar kopuk kopuk şeyler söylemiyorum. Yani bazen kelimelerim kopuyor, farkındayım. Aklıma geleni söylüyorum çünkü ama ağzıma geleni söylemiyorum.
İkisi arasında fark var bakın. Ben asla insanların kişiliklerine hakaret etmem. Asla insanları küfürle rencide etmem. Ama durumlarını analiz ederim. Yani bu bir inceleme konusudur yani. Ben burada kimseye hakaret etmiyorum, değil mi? Bu bir borderline mıdır, değil midir? Psikolojisini etkiliyor mudur çevrenin, etkilemiyor mudur? Bunları sorguluyorum ben. Yani çünkü bu adam Türk futbolunun kaderiyle oynamaya çalışıyor şu anda Fenerbahçe üstünde. Kendince diyor ki biz düşersek şöyle olur, böyle olur. Ama bir düşün siz. Bakalım, görelim bakalım ne olacak. Ben diyorum ki akıl sağlığınızı koruyun. Aklınıza mukayyet olun. Özellikle bu yalan zekaların, manipülatörlerin tuzaklarına düşmeyin. Ben düşmemeye çalışıyorum. Yani Ahmet Çakar veya işte direkt Fenerbahçe trolleri konuştuğu zaman onlara gülüp geçiyorum yani. Yani burada ne, aramızda bir şeyler oluyor tabii televizyonda benim aramda ama ötesine de geçmiyorum yani. Kendimi kaybetmiyorum. Size de tavsiyem aklınızı başınıza devşirin. Kararınızı ona göre verin. Düşmeniz beni mutlu eder. Ama siz mutlu olmazsınız uzun vadede, söyleyeyim. İyi geceler.